Ki. Ya bilgisayar aldığın zaman kendine bir yatırım yapmış oluyorsun bence. Yani bilgisayar PUBG'ye yatırım sayılmaz o. <laughs> Sen yine bilgisayarını al, yarın bir gün farklı oyun oynarsın. PUBG'de oynarsın, takılırsın. <laughs> Ya başka oyun oynamıyorsan tabii orası ayrı da. Bu da bu illet oyunda da yani ne kadar FPS o kadar iyi oyun. Zaten bütün Battle Royale şey bütün oyunlarda öyle de PUBG'de millet FPS'e sıkıntı yaşıyor çok. Ya PUBG'nin zaten başlı başına FPS sıkıntısı var. Abi ne kadar çok FPS o kadar iyi gameplay. Üzülmezsin abi. Fazla FPS üzmez. Fazla FPS mutlu eder. Daha çok adam vurdurtur. PK'da da 400 FPS almak insanın içini bir mutlu ediyor. O sorunların hepsinin çözümü var be abi. Bir tane programla düzeliyor onlar. Exit lag mi ne bir şey varmış. Ben de tam bilmiyorum. Neyse dur. Döndüm oyuna. Let's go. Abi sniper'dan tek atmasınlar. Bak bugün hafta sonu gördüğümüz bütün airdrop'lara gideceğiz. Oyun başı, oyun ortası, sonu fark etmez. Güzel, nice shot. Bugün günlerden airdrop günü abi. Unutmayın. Hafta sonu oldu mu bütün droplara gidersin. Oğlum. Allah'tan <laughs> adam dedi dur bari öleyim şu kardeşime. Dur bari kardeşime bir öleyim ben. Ayıp olmasın. O kadar sprey denedi. <laughs> Aha. Oo. Hak ettim tabii yani bunların hepsini ben. Hadi pembe şey oynayalım ya. AUG oynayalım. Pembeli AUG'lu. Let's go. M24 mermisi yok. Oğlum biraz. HS atalım millete. Yok abi benim spreylerim gözü yaşlı.
Aynen abi aynen. Tam mermi geçmesin aynen. Hepsini vurdum herhalde ya. Ne haber lan tavşan? Ne haber lan tavşan? İki kişi var orada ya. İkisi de bende fightlıyor. Herif ban yedi lan. Oğlum ne kadar çok hani şey ban yiyor. Çinliler ban yiyor. Bir de solo da ya. Deminden beri 3. banını görüyorum. İki maçta 3 kişi banlandı toplamda. 4 kişi banlandı abi. Bu da Türk. Aynen abi vur hadi vur. Bu headshot'ı vur sen. Sen kaldın beni öldürmeyen. Lan! Sit down lan! Aha. Şu tutamaçımı değiştireceğim ya. Light'tan dolayı mı gitmiyor bu mermi anlayamadım. Oh, yakında. Ya çocuğum sen bir dur ya. Sen bir dur evladım ya. Gel. Gel tamam gel. Tamam sal hadi. Çık. Bir şey deniyoruz şurada. Ay maşallah. Direkt çaka verdi ES'yi. Kar 90 mi var? Yok, minisi var. Sal oğlum sal. Hadi sen de sal.
Var bugün genel olarak eller bir tık soğuk gibi. Isınmamız lazım. Aha. Kaç metre orası? Çocuk aşağı düştü lan scope açarken. Ne oluyor lan, teleport oluyor. Allah Vetsiz. Ne yapıyor Vetsiz? Bir yandan da <laughs> mouse'umu ısıtıyorum. <laughs> Ha gerçi burada daha pompalı mermisi varmış. Şey pompalı diyorum. El bombası. Bunları alalım. Tamam. Tamam. We are okay now, brother. Beyaz kaskı değiştireceğim. Beyaz kask çok dikkat çekiyor. PK sesi varken şu arkadaşı da bir oyundan çıkartalım. İleyelim. Hocam sıkmayın artık birbirinize lütfen, yeter. Açım geldi mi? Gelmedi. Bakarsın artık buraya ya. Hadi be oğlum, ben çoktan bakmıştım. Bakmıyor abi. Yok abi yok. Umurunda bile değil. Gidelim ama buradan. Bence artık vakti geldi. Şu boost'u da basalım. İki kişi daha var burada ama çok yavaş oynuyorlar. Hafta sonu oyuncuları. Ya Allah senin belanı. Ya lan bambisi ya. Bir bok gidin.
Arka tekeri gitti. O araba çok düz gidemez. Gidememesi lazım yani normal şartlarda da bu çocuk gidiyor. Duracak ama sanırım gider. Yakalayalım. Sal oğlum beni. Ne haber lan Michelangelo? Valla 8x varsa alırım. Gerçi bunda 8x çıkmaz gibi ya. Aynen. Bu oyuncularda 8x olmuyor. DMR kullananlar genelde kopu küçük tutuyorlar. 556 da lazım. Buna gerek yok. Oo. Hay drop. Kesinlikle o drop'a gitmeliyiz. Abi şu ses. İğrenç. Allah o adam orada sprey yemezse ben de buradan yemem gibi. Hatta var ya biz direkt gidip kiliseyi alalım. Kilisedeki adam o airdrop'a gitmiştir. Kilisede kesin biri var da o direkt bence drop'a gitmiştir. Umarım öyle yapmıştır yani. Yoksa öldük. Gerçi avuk var. Yakında tutamazlar da beni. Abi ben bir ses aldım ya. %100 ses aldım.
Bro, I know you are inside. Hello. I know it. I know. I heard you. Aynen bak var adam ses veriyor. Yok lan bu SLR mı sıkıyor yoksa? Aynen SLR sıkıyor herhalde ya. Yanlış. Tekerini alalım. Yine günlerden ballıyız abi. SLR'ın sesiyle adamın o tahtada yürüme sesi birebir benziyor. Şaşırdım. İyi yapamaz. Ne yapayım alayım ya. Ne yapacağım başka? Hiç sevmiyorum ama ya her alışımda nefret ediyorum FAMAS'ta ama. Abi FAMAS yani. Atan atılmaz, satan satılmaz. Kapıyı ben kapatmış mıydım? Aynen. Kapatmışım. Kanka şöyle yok mu gelişi güzel. Ha, beni deneyeceksin değil mi bir de? Aynen kanka. Aynen abi aynen. Abi böyle salmıyorlar ya. Gelen geçen bir şey yapma peşinde ya bana. Ne yaptım oğlum lan ben size? Uçağını parçalamak lazım bu arada.
Ya bu 4 kişi falan sıkıyor şu an. Ya birden fazla sıkıyor. Ha, bu arada famas aldığıma pişman değilim ya. Oyun güzel yerde bitiyor. Bu ne lan? Bro. Who are you kanka? Ya sen elime düşmeyeceğim mi benim? Düşmeyeceğim demek ki, göremiyorum. Abi burada nereden sıkıyor bana ya? Ha yerde yatıyormuş. Allah'ım seni ne, Allah seni ne yapmasın ya. Body shot yedi. Çok zor durumda şu anda. Ama umurunda değil kanka. Allah Allah. Vurdum bir de. Alana girebilecek pozisyonumuz vardı. Şuradan oynarız. Burada boş mu bu arada? Gel lan gel, korkma. Aim punch yediğim ilk baksana, Allah'ım yarabbim. Şimdi geldi lan aklıma koşmak. Aynen Toma. Oyun bitti, sen koşarsın kanka. Yani bizim çocuk da airdrop'a durmuş. O hayırlısı kankacığım. Bu alırsın inşallah. Olmayan drop'u. Torba olmuş zaten çoktan. Sal çocuğum sal. Hadi. Allah. Sal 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 sal. Çık çık çık. Loot'unu verme. Şimdi verme. Hı, güzel loot verdi lan. Acaba bu adam, bu araba onun arabası mı ya? UAZ Jeep. İlk önce arka tarafta kalan tarla farelerini öldürelim abi. Ha, burada ölmüş zaten bu çocuk. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Araba geliyor. Oğlum sen gittin o drop'a baktın mı? Cidden aç gözlü ya. Şurada oynarız oyunu. Okay. Body shot. Bir tane daha vursam ölür. Can basmaya duracak ama bana göstermeyecek herhalde. Aynen. Kolay gelsin kardeşim. Sen nereye?
Teker 1. Teker 2. İkinci teker can sıktı herhalde çocuk. <laughs> Takla taklalara geldi. Arada body shot. Ulan arabadan indi Bambi. Hoşça kal. Allah fareleri sizi. Oradan orada bomba patladı bir de üstüne. O bombayı kim attı? Başka bir yerden geldi o bomba. Oh baby. Kardeşim öldürdüm ben onu ya. Haberin olsun bu arada. O decoy grenade olması lazım. Oh yavru ya. Nasıl ES atıyor direkt oradan oraya. Yakındakini öldürelim. Koşturduk mu biz bunu bu sırada? Yok daha koşturmadık. Şimdi koşuyor. Ne oluyor lan? Abi kafamı bir çevirdiğimde koştu ya herif. Neyse alsın orayı da. Aa gerçi orası da safe dışı. Burası safe değil. Burada oyun oynayamayız ya. Ufak tefek sıkıntılar var. Oy! Keyif kaçıran vuruştu. Kalp kıran, keyif kaçıran. Hocam şimdi bizim buradan bir aşağı bir operasyon düzenlememiz lazım. Alan nereye çekti? Aşağı çekti, güzel. Aşağıda biri var mı yok mu kontrol. Oğlum daha hala oradan adam çıkıyor. What? Geronimo! Açıl! Allah bir an açılmayacak sandım. Anlık kalp krizi. Buradan şuraya sızarız ya. Flash bombalar lazım olacak. Bir de bu da fırlayalım şurada. 36 canlı West 3. Bence West problemi çekmeyelim. Alalım bir tane West. 2 mermiden falan koruyor ama 2 mermiden sonra bir daha hiç koruyacak bir şeyim kalmıyor geriye.
Aslında var ya, şöyle bir şey yapmak çok daha sağlıklı. Nerede o jammer pack? Yani Molotov tam böyle daha iyi. Kalsın. Gaz yiyebilirim. Oyunun bir aşamasında safe'ten hasar yemek zorunda kalabilirim. Pozisyon çünkü kötü. Alan hızlı geliyor. İki katlının kapısı açık. Bu oyunda daha 5 kişi var. Burada silah değiştirilmiş. Burada bir şeyler yaşanmış abi. Oğlum daha ne kadar gideceğim? Ufak ses dinleyelim. Şurada safe'teyim. Şu kulübe tarafında ama buranın pozisyonu güzel. O ne lan? Onurcuğum ne yapıyorsun burada lan? Kolay gelsin kanka. Onur Reis ateş ediyor ya burada. Yakaladım, yakaladım. Oğlum gaz başlayacak ya. Neyse 556'yı farklı bir yerden buluruz. Daha burası var lan. 4 3 kişi var. 3 kişi fazla bu alana. Evet tamam. Sonuncusunda yeri belli oldu. Oğlum sen ne yapıyorsun? Bana niye rushlıyorsun kanka? Allah aşkına önünde adam var, niye bana rushladın sen? <laughs> Çocuğun oyun kazanışa baksana. <laughs> GG abi, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Arkadaş ne yapacağını şaşırdı. Sonunda niye benim üstüme rushlıyorsa. İçerideki adamla fight diyorlar. Flashlar falan atıyor. Bir anda bana karar verdi. Bana koşmaya karar verdi. Abi ya. Yani hiç yoktan ya. Yedi ettik adama beni. Neyse. <laughs> GG abi. GG's.